Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Konu başlığımda sizinle ilgili planları. Dört tane kart seçeceğim. O dört kartları tek tek açacağım. Bir numara, iki numara, üç numara, dört numara ve ona göre yorum yapmak istiyorum. Kolektifin hayrına, bütünün en yüksek hayrına niyet ederek bu açılımı yapmak istiyorum. İsteyen hepsini dinleyebilir. Ee, uyumlandığınızı alıp kabul edebilirsiniz. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu video ne zaman önünüze gelirse o zaman sizin için geçerli olacak. Ama izledikten sonra bir hafta geçerli olacak sizin için. Yani bir haftalık bir süreci yorumlamak istiyorum. Ve dört tane kart seçmeye niyet ediyorum önünüzde. Anın enerjisinde aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları neymiş? Bir numara, iki numara, üç numara ve dört numara. Evet. Ve ben uzatmadan bir numarayla başlamak istiyorum. Sizinle ilgili planlara. Azize kartı geldi. Azize ruhani bir, bir bağlantıdan bahsediyor olabiliriz. Biz burada aranızdaki sessizlikten bahsediyor olabiliriz veya bu aklınızdaki kişiyle evlisiniz, o da olabilir. Ama daha çok evli olup olmadığınız değil de daha çok e, bir ruhani bağlantıdan bahsediyor olabiliriz burada. Sizinle ilgili planları ve aranızdaki sessizlik mevcut. Bu sessizlik sürecinde çoğu zaman bir değişim dönüşüm yaşanıyor. Sizinle ilgili planları neymiş?
Mahkeme kartı geldi. Mahkeme kartı, yani Azize'nin altında mahkeme kartı. Yani bu sessizliği sorguluyor olabilir. Bu ruhani bağlantıyı mesela sizi unutamıyor olabilir. Aranızda bir telepatik bağ vardır. Önceden belki reddetti veyahut da ne olduğunu bilemedi. Sizin hislerinizi alabiliyor, siz onun hislerini alabiliyorsunuz. Ruh, yani kendisini nasıl hissediyor, onu hissedebiliyorsunuz. Bunu belki dile getirmekte zorlanabilirsiniz ama bu kişi bu sessizliği de sorguluyor ve sizi so- sosyal medyada takip ediyor olabilir. Ve bu durum, bu sessizlik bu kişiyi yormuş, yani yorulmuş bir durum var. İç muhakemesi yapıyor, belki ondan yoruldu. Sizinle ilgili planları. Yani sorguladığı neymiş deyince adalet kartı geldi. Belli ki bir adaletsizlik var aranızda veyahut da adil gitmeyen bir durum var. Ee, ve bu kişi sizi sosyal medyada takip edince de yani korkuyor. Bilinçaltı korkularını çalıştırıyorsunuz. Sizi görünce, sizinle karşılaşınca veya bir üçlü ilişki varsa burada, herkes hikayesine göre alsın. Bu içli, üçlü ilişki içinde bulunmak da bu insanı korkutuyor. Ama daha çok yani korkuları daha çok dişi enerjiyi çalıştırıyor. Yani bu durumda dişi enerji çalışıyor. Bilinçaltı korkuları var ve em, bu tür videoları en çok erkekler eh, izlemiyor. Kadınlar izlediği için, yani erkekler de izleyebilir. O anlamda demek istemedim. Ama daha çok işte kadınlar izlediği için ben de bir kadın olarak ım, aklımdaki kişi erkek e, diye yorumluyorum. Ama herkes hikayesine göre alabilir. Em, Yani bilinçaltı korkuları çalıştığı gibi daha çok işte dişi enerjisini çalıştırıyor. Geri çekiliyor. Geri çekildiği için zaten bu sessizlik aranızda devam ediyor olabilir. Ama belli ki aranızda bir kopuşlu kopuş var ve bu kopuş sürecini de bu kişi sorguluyor olabilir. Ve bu durum çok yormuş onu ve bitirmek istiyor. Peki planların ne o zaman? Yorulduysan ve bu bu durum seni yorduysa ve bitirmek istiyorsan, Büyük Arkana kartında da e, Dünya kartı geldi. Planların ne?
Planları neymiş? Bilinçaltı korkuları daha çok büyüyebilir. Çünkü kader çarkı geldi. Kader çarkı Jüpiter e, gezegenini temsil ettiği gibi yani korkularını da daha çok büyütüyor. Ve belli ki bu sıkışmış bir enerjiden bahsediyoruz biz burada. Yani sıkışmış, içinden çıkamıyorum gibi bir hissiyat ve sanki böyle içinde böyle boğulur gibi e, bir durum var. Yani adalet, adalet kartının altına bir de e, araba kartı gelmesi, yani git gel yapıyor. Sorguladığı dönemde git gel. Yani bir kendisini suçluyor, bir sizi suçluyor. Böyle enerjisel olarak da git gel yaşıyor olabilir ama tamamlanmak için de veyahut da bu durumu bitirmek için de sizinle iletişime geçme niyeti var aklınızdaki kişinin. Bu önümüzdeki hafta olabilir. on altı, yani şimdi zamansız zamana niyet ediyorum ama yeni ay sürecine dikkat edin. Tekrar bir iletişim olabilir. Ee, bu kişi sizinle aranızdaki o sessizlik sürecinde de sürekli içine dönüp yani sizden bir hissiyat da almak istiyor olabilir. Ama belli ki gelmek istiyor. Gelip ve konuşmak istiyor. Sizi çok düşünüyor. Ve bir yalanla ya da arkadan dolanarak bir yani bir stratejiyle size gelebilir. Yani belki pat diye önünüze dur, durmuş gibi, sanki sizden bir adım bekliyor gibi. Yani e, önünüze çıkabilir ve siz, sizin bir laf atmanızı ister gibi böyle bir arkadan dolanarak, yani ben kazandım modunda kalmak isteyen birisi var. Bu durumu çok düşünüyor. Nasıl yapsam, nasıl etsem, nasıl başvursam diye düşünen birisi var. Yani sizinle ilgili bu bağlantıyı da çok düşünüyor. Ve geçmişi geçmişte bırakıp tekrar iletişime geçmek isteyen birisi var. Ama biliyor ki eskisi gibi, yani eski durum bitti. Eskisi gibi olmaz. Bunu biliyor. Evet. Bir numaralı e, kart, kartı seçenler böyle çıktı. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Tekrar kartlarımı karıştırıp iki numaraya geçeceğim.
Önce karıştırıp yoruma başlayacağım. Bu ara yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak da beni desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İkinci numarada bir çapkınlık var gibi. Hmm. Şimdi ikinci kartı seçenler. Bu kişi sizi kıskanıyor. Veya başkalarının ağzına bakarak bazı hareketlerde bulunmuş olabilir. Toplum önündeki, yani toplum içindeki, nasıl diyeyim size, arkadaşlarına sizden bahsetmiş olabilir. Yani onlar da demiştir sen böyle böyle yap, şöyle şöyle yap. Yardım eder gibi bir durum olmuş ama aslında kimse kimseye yardım etmemiş burada. Ve sonucunda sizi kıskanan birisi var burada. Sizinle ilgili planları. Konu başlığımız bu. Bu kişi iki kişi, iki kişinin arasında kalmış olabilir. Bunu tılsım altılısı söylüyor ve e, tılsım ikilisi söylüyor. Bu kişi yani güya size adil davranmak istemiş. Yani parantez içinde, çünkü buradaki insan iki kişiye adil davranmak isteyince de yani bir kişi yine de e, iki kişiye adil davranmak istiyor. Evet, ama yine de bir kişi adil davran, yani bir kişiye karşı adil davranılmıyor. Aslında ego veyahut da kibir çalıştırıyor bu insan ya da çalıştırmış belli ki. Ee, yani iki iki karpuzu bir arada, yani bir kucakta tutmak isteyen birisi var burada ve sizi dinlenmeye, yenilenmeye alın, almış. Evet, biraz geri çekilmiş olabilir. Düşünmeye zaman istemiş olabilir ama bu süreçte de işini böyle bir şeyler kemiriyor. Bu kişi sizi kıskanıyor. Peki seninle ilgili planları neymiş? Burada da adalet kartı geldi. Sizinle ilgili planları, burada da böyle bir git gel yaşayan bir insan var. Veyahut da sizin aranızda git gel bir durum var.
Ee, adil davranacağım diye gerçekten adilsi, adil davranamamış. Konuşamadım, kusura bakmayın. Adil davranamamış. Bu durumu bitişe sürüklemiş ama bilin ki içine döndüğünde, kendi başına kaldığında bunu çoğu zaman geceleri yatakta sizi düşündüğünde siz onun imparatoriçesisiniz. Yani aslında dört elemente sahip olan bir e, Venüsyen, yani Venüs'ü temsil eden bir bayan var burada. E, yani sizi onun için demek ki kıskanıyor. Başkaları alır mı diye seninle ilgili planlarını soruyorum. Aslında yeni bir başlangıç yapmak istemiş. Sizden belki ayrıldı. Ee, gerçekten burada iki, üçlü bir ilişki varsa veyahut da başka birisi araya girdiyse ve size adil davranmadıysa belki de ailesi üçüncü durum olarak çıkabilir. Burada çünkü kupa onlusu var. Belki ailesinin dediğini yaptı veyahut da ailesi ne istediğini onu yaptı. Veya evliyse işte evliliğine ya da eşine geri döndü. Yani bu durumu bitirmek istemiş. Bu iki ikilemde kalmayı, bu iki kişinin arasında kalmayı bitirmek istemiş. Fakat aynı zamanda da yeni bir başlangıç yapmak istemiş ve size karşı yeterince sorumluluk almak istemeyen birisi var burada. Fakat geri çekilince, düşünmeye vakit bulunca sizin imparatoriçe olduğunu söylüyor burada. Sizin onun imparatoriçesi olduğunu söylüyor veyahut da sizi bir imparatoriçe oldu, olarak görüyor ve bu durum yani bulunduğu her neredeyse, kimin için seçim yaptıysa, eşi için, ailesi için, bilmiyorum iş için, yani mutsuz, bulunduğu yerde mutsuz. Çünkü siz onun hayatında yoksunuz gibi. Kaybetme korkusu var burada. Yani korkusu değil de kaybettiğinin farkında. Peki planların ne? Tekrar soruyorum en son olarak. Senin bu imparatoriçeyle planların ne?
Ben emek vereceğim. Bu ilişkiye tekrar emek vereceğim. Emek vermek zorunda kaldığımı biliyorum. Benim geçmişte yaptığım her neyse bununla ilgili pişmanlıklarım var ve seninle tekrar bir kutlama yapmak istiyorum. Burada üç rakamı önemli olabilir. üç hafta sonra olabilir. Bir hafta için geçerli demiştim ama bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zaman üç rakamı. üç gün olabilir, saat üç olabilir. Bilmiyorum, bu insandan bir mesaj, bir adım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki numara. Şimdi üç numaraya seninle ilgili üç numarayı seçen, yani kartı seçen e, abonelerim için seninle ilgili planları. Önce bir karıştırayım kartlarımı. Sevgili üç numarayı seçen kişiler için seninle ilgili planları. Hmm. Burada bir kupa kraliçesi çıktı. Siz bu insanı hem seviyorsunuz, sevdiğini göstermişsiniz. Halen de o sevgi var. Yani o enerjisel olarak da bu insan bunu hissediyor olabilir. Bir kupa kraliçesi. Balık burcu, yengeç burcu ve akrep burcunu temsil eden kart. Yani su grubuna dahil kesin ama duyguları olan bir kupa kraliçesi var. Naif, e, hiç kötülük düşünmeyen, kendisini olduğu gibi göstermek isteyen, sizinle ilgili planları. Hmm. Yani burada bu ilişki askıya alınmış olabilir. Sizi askıya almış, bu durumu askıya almış. Uzun zamandır iletişim yoktur. Asılan adam biraz da Satürnyen, yani sizi zorlamış bir ilişkiden bahsediyor olabilirim. Veyahut da bu ilişki içinde siz çok zorlanmış olabilirsiniz. Ve de zor bir ilişki. Ve sizi çok güçlü buluyor aklınızdaki kişi. Yani burada da az, Aziz kartı geldi. Hem ruh eşi bağlantısı var burada. Biraz karmik bir bağlantı da olabilir. Yani gerçekten bir şeyler öğrenmeye açık değilse bir insan, İlişkiler yani git gel oluyor. Yani başka insanlarla beraber oluyorsunuz ama yani sadece yüzler değişiyor, karakterler aynı. Ve ruh eşi bağlantısından konuşmak için gerçekten kabul etmesi lazım bu insan bunu. Burada da bir karmik, yani belki karşı taraf bunu kabul etmiyor, belki siz başta bunu kabul etmediniz, bilmiyorum. Değişim dönüşümü, yani başka bir, yani hatalarını kabul etmek, kendisiyle yüzleşmek, sadece karşıdaki insana odaklanmak değil, kendisiyle de yüzleşmek var burada. Ruh eşi bağlantısı bunun için var. Ve bir insanın birçok ruh eşi olur. Yani çocuklarınız ruh eşi olabilir, iş arkadaşlarınız ruh eşi olabilir. Sadece aklınızdaki kişi değil. Ama bu kişi daha çok toplum önündeki statüye de değer veren bir insan olabilir. Ee, toplum önünde benim belirli bir duruşum var. Kusura bakmayın ama ben bu duruşumu bozamam. Senin için de bozamam diyemiş, demiş olabilir. Sizi ama çok güçlü görüyor. Ee, peki benimle ilgili planların ne? Bakın tekrar ruh eşi bağlantısı var burada. Çünkü kupa ikilisi geldi. Tekrar vurgu yaptı. Bilmiyorum görebildiniz mi? Sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Evet, yeni duygusal bir başlangıç yapmak istiyor. Çünkü sizin hisleriniz demek ki bu kişiye iyi gel ya da enerjiniz bu kişiye iyi gelmiş olabilir. Bir de burada güç kartına sonsuzluk bir işareti var. Belki de sizin isteğiniz bu olabilir. Yani ben duygularım var, ben bu duygularımdan vazgeçmek istemiyorum ve ben yeni bir başlangıç olacağını hissediyorum. Çünkü biz ruh eşiyiz diye ona böyle bağlanıyor olabilirsiniz ama bu kişi bu durumu sorguluyor. Bakın bu kişi ama bu durumdan pek emin olmayabilir. Bakalım seninle ilgili planların neymiş? Bir benim bir senin diyorum ama beni kanal olarak kabul edin. Beni kanal olarak kabul edin. Şimdi burada halen size karşı bir sevgisi olan var. Yani halen var ama onun önüne gerçek bir aşk sunulmuş, gerçek bir sevgi sunulmuş. O sevgiyi zamanında kendisi de hissetmiş olabilir ama kendisini bir şekilde kapatmış ki burada asılan adam var. Yani duygularına yer vermek istemiş, istememiş olabilir, kendini kapatmış olabilir. Bu kişi evli olabilir çünkü Aziz kartı aynı zamanda evli bir kişiyi de temsil ediyor. Herkes hikayesine göre alsın. Birçok versiyon çıkıyor burada.
Yani bir takım pişmanlıkları var. Bunu sonra sonra fark etmiş olabilir. Ama bu süreçte sizin özgüveniniz artmış. Sizin özgüveniniz tavan yapmış ve bu durumda aklınızdaki kişi diyor ki ben zamanında senin değerini bilemedim. Seni sevdiğim halde belki sana sırtımı döndüm gittim. Çünkü benim toplum önünde bir statüm var ya, o statümden vazgeçmek istemedim. Seninle ilgili pişmanlıklarım var ama sen beni kabul edip etmeyeceğinden pek emin değilim. Peki planlarında ne var? Son olarak soruyorum. Planlarında ne var? Ben bir fırsat kolluyorum. Ben bir fırsat kolluyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum seninle. Burada ateş ası geldi. Ateş ası aynı zamanda da cinsel çekimden bahsediyor olabiliriz burada. Ve burada zaten bir ateş kraliçesi de var. Siz demek ki enerjisel olarak farklı bir enerjiye, farklı bir boyuta geçmiş olabilirsiniz. Fakat burada da bir kılıç kraliçesi var yani. Ben sana tutkularımdan, cinsellikle yaklaşırsam o zaman sen beni kestirip atabilirsin. Ve ben bununla ilgili sorguluyorum yani ben seninle bir başarı kazanabilir miyim? Evet, bir fırsat kolluyorum, gelebilirim. Tekrar diyorum, yeni ay zamanına dikkat edin. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız. Sen beni kestirip atabilirsin. Belli ki burada enerjisel olarak siz bu videoyu izleseniz bile aklınızdaki kişi geçmişte kalmış olabilir sizin için. Biraz kafası karışık sizinle ilgili. Nasıl yapsam, nasıl etsem sizden pek emin değil. Peki, şimdi üç numaraya geliyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planlarını okumak istiyorum. Denge kartı geldi. Denge kartı gelince arkadaşlarım bir şeyler bitmiş. Dengelemek için veyahut da alma verme dengesi sağlandı ve bitti. Bakalım. Dengelemek istiyormuş. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili planları. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları neymiş?
Siz, sizi size bir teklifle gelmek istiyor. Bu kişinin yani ama somut bir teklifle, küçük bir teklif ama arkası dolu. Size bir teklifle gelmek isteyen birisi var. Bir takım pişmanlıkları var bu insanın. Uykusuz geceler geçirmiş olabilir. Planlarından konuşuyoruz ya. Bu kişi demek ki çok fazla uykusuz kalmış. Sizinle ilgili pişmanlıkları çok fazla ve bu kişi yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Senin benimle ilgili planlarını soruyorum. Ben sana bir ateş kralı olarak yaklaştım veya öyle yaklaşmak istiyorum. Ee, belki benim sana karşı bir takım yalanlarım olmuş olabilir. Belki doğruları gizlemiş olabilirim. Aynı kapıya çıkıyor. Ee, ama benim seninle ilgili pişmanlıklarım, sen benim imparatoriçemsin. Yani ben sana gösterdim, göstermedim bilmiyorum. Belki sadece cinsellik yaşıyormuş gibi yap, yani yaşamak için gibi yaklaşmış gibi gözükmüş olabilirim ama öyle değil. Tabii ki İmparatoriçe son derece Venüsyen, sizi çok beğenen birisi var burada. Sizin giyim tarzınızı beğenen, sizin oturmanızı, kalkmasını, konuşmanızı beğenen, davranışınızı beğenen birisi var burada ve gerçekten pişman. Bu pişmanlığı dengelemek için ve sizi, yani sizi enerjisel olarak bir imparatoriçe olarak demek kaybetmek istemeyen birisi var burada. Ve diyor ki ben sana aslında kendimi farklı göstermiş olabilirim. Ama ben bu ilişkiyi yürütmek istedim. Benim istediğim gibi olmasını istedim. Senin istediğin gibi değil. Ama belli ki bir imparatoriçe buna ihtiyacı var mı? Hayır. Ve bu insan, siz belki baştan belli ettiniz kendinizi ama o farkında değildi. O farkında olmayabilirdi. Ama şimdi farkına varmış. Yeni bir başlangıç istiyor. Sizi unutamıyor. Peki senin benimle ilgili planların ne? Senin benimle ilgili planların ne? Belli ki burada da bir adil gitmeyen durum var. Çünkü siz e, hakkınızı arayacaksınız. Denge kartı bakın. Denge kartı ve adalet kartı Yani aynı sırada gelmesi. Belli ki size bir adil, yani size adil davranılmamış. Siz adaleti sorguluyor olabilirsiniz veyahut da siz bu insana e, enerjisel olarak da veyahut da bu insan gelse bile planları her neyse. Siz diyebilirsiniz sen bu şekilde davranırsan ama bana yani bana uymuyor. Ve senin bana uyman için bazı dengeler yerine gelmesi lazım. Sırf cinsellik yaşayamazsın benimle. Sırf günübirlik yaşayamazsın benimle. Benim görüşlerim ilişki, ilişki hakkında farklı. Benim beklentilerim farklı. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok diyebilirsiniz. Ve bu kişi bunun farkında, size e, yalan söylediğinin, e, yani yalan söyleyerek size gelemeyeceğini, doğruları gizleyerek size gelemeyeceğini, siz bunu kolaylıkla açığa, açığa vuracağınızı ve e, yalan söylediği için de zaten pişman ve bu durum bu kişiyi çok üzüyor. Yani bu ilişkinin bitmiş tarafına bakıyor. Aslında arkasında iki tane kupası var. Dönse baksa o kupaya, o iki tane kupayı kolaylıkla tekrar ele alıp size sunabilir. Sizinle mi konuşmak? Peki planların ne? Tekrar sorayım. Senin benimle ilgili planların ne? Yani aslında ben kendi karmamı yarattım diyebilir size. Benim sana cinsel arzum, cinsel isteğim çok fazla ve ben bunu, bu durumu askıya aldım. O yüzden askıya aldım ve sana karşı duygularım da var ama ben sadece belki cinsel yönünü kullandım. Yani cinsel, yani dürtülerimi kullanarak davranmış olabilirim. Ama aslında sana karşı duygularım var. Ama o duygulara sırtımı döndüğüm için pişmanım. Ve aslında biliyor musunuz, bu kişi kendi kendine kurşunu sıkmış. Çünkü kendi karmasını yarattığı gibi asıl haksızlığı kendisine yapmış. Yani üzülmeyin. Adil gitmeyen bir durum varsa, adaleti arıyorsanız asıl adaletsizliği kendine yapmış bir insan var burada. Arkadaşlar açılımım bu kadardı. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur da bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.